Merhaba arkadaşlar. Şimdi cevizde yüksük aşı yapacağım. Buna geçen yıl yüksük aşı yapmıştım. Durgun göz aşı. Aşılarımız tuttu fakat kışı atlatamadı, dondu. Şimdi burada esas olan ne? Bunu yüksekten aşıladım ki bir dahaki sene tutmadığı zaman alttan bir daha aşı yapabilelim. Görüldüğü gibi şu anda alttan çok rahatlıkla bir tane daha göz değil iki göz bile takabiliriz. Ha, üstünden takılır ama şimdi altta buralarda yara olduğu için biraz yakışıksız olacak. O yüzden biz ne yapacağız? Üstten tekrar değil de alttan aşı yapacağız. Şimdi bir tane gözü çıkartalım bakalım. Bıçağımızı çevirerek çıkartıyoruz. Arkasına çizik atıyoruz. Bakalım çıkacak mı gözümüz? Evet arkadaşlar, bu gözümüzün tutma ihtimali çok düşük. Çünkü içi boş. Şimdi diğer göz çıkaracağız. Ama bu gözümüz yüzde yüz dolu çıkar. Çünkü onu ben siz bir göresiniz diye boş çıkarttık mecburen. Ki bazen arkadaşlarımız hep sürekli soruyor. Bizim aşılarımız tutmadı diye. Bakın bunun içi doludur arkadaşlar. Görüldüğü gibi burası dolu. Şimdi anacımızda da yer açalım şöyle bir düzgün bir yerinden. Bıçağımızı şöyle bastırıyoruz. Bunu mesela bu anacın alt tarafı üç yıllık belli. Çünkü burada sulama olmadığı için gelişmemiş. Bunu üç yıllık anaca da yapabilirsiniz. Daha büyüğüne de yapabilirsiniz. Gözünüz yetişmezse bu arkası bak boşluk kalabilir. Bunda hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bu şekilde bağımızda da saralım silikonu bağımızda. Burada dikkat etmemiz gereken en büyük hususlardan bir tanesi arkadaşlar. Aşımızı yapmadan üç dört gün önce eğer sulama yapıyorsanız suyu kesmeniz gerekiyor. Bu bir. Aşıyı yaptıktan sonra dört gün sonra sulama yapmanız gerekiyor. Çünkü aşılarımız tutsun diye. on gün dedikten sonra da aşı bağımızı gevşetiyoruz. Yani komple çözüp tekrardan sarıyoruz. yirmi gün sonra da tamamen aşı bağımızı alıyoruz arkadaşlar. İşlemimiz tamam. Şimdi burada yapraklarımızı kestik. Yapraklarımızın hepsini koparmıyoruz. Çünkü fotosentez yapması gerekecek tabii ki. Buradaki gözlerimizi köreltiyoruz. Uçlarını, bunlarda bir şey yok şu anda. Burada hiçbir yerde sürgün vermesine izin vermiyoruz. Sadece şeyden çıkacak. Taktığımız aşı. Aşımız da zaten on gün geçtikten sonra da yirmi günde yedi sekiz on santim olur. Bu bizim sulamamızla alakalı bir şey. Hepsi bu arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.